Onlar şeye çıktı bence.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar.
Ne vereceğim oğlum?
Yılbaşı günü. İnanılmaz bir kuyruk, araç kuyruğu ve Tuzla Bit Pazarı'ndayız. Yine her şey gönlünüzce olsun diyorum. Seyrinize bırakıyorum. Bit pazarına nur yağar mı? Aha yağmış işte. Yağar mı diye soruyordunuz. Yağdı. Yağar mı? Yağar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne kadar montana?
Bu üç yüz elli lira abi. Altı körüklü, açılıp kapanabiliyor. Sırt ortopedik. Bir tane kaldı bunun.
Ne olur o fiyatta?
elli de almam abi, üç yüze bırakırım sana.
Bunlar ne kadar şimdi?
Bunlar yedi yüz elli lira abi. iki yıl garantili lisanslı. Su geçirmez.
İki buçuk, iki buçuk yapalım alalım. İki buçuk yapalım alalım onu.
Abi üç yapalım sen al git. Bir tane kaldı.
İki, iki buçuk yapalım.
Daha bir şey yapamam.
Devamlı esnafın olurum. Onu da söyleyeyim sana yani.
Allah razı olsun da.
Bakayım ona bir şey var mı sıkıntısı, herhangi bir şey?
Abi sıfır mal. Bunlar gibi ikinci el değil. Açayım bir gör abi.
Sen iki buçuk yap, aldım ben bunu ya.
Abi.
Öyle yap, öyle yap.
Üçü anlaştık.
Üzme beni. Yo yo.
Üçü anlaştık.
İki buçuk, iki buçuk.
Üçü anlaştık abi.
İki buçuk. Çekim devam ediyor. Bak şey yapma. <laughs> İsim neydi senin?
Mümin abi.
Abi arkadaşlar, Mümin kardeşim, girer girmez sağa dönüyorsunuz. En sondaki tezgah. Devamlı mı açıyorsun?
Sürekli buradayız abi.
Sürekli burada. Kaçırmayın derim. İnanılmaz. Müthiş eşyaları var. Müthiş güzel şeyleri var. Yanındaki.
Yanındaki iki yüz lira abi.
Bakayım ona.
Bu ikinci eldir.
Bunda yırtık sökük var mı?
Onda bir tek şu var abi. Şu görünen yer. Bunun dışında hiçbir şey yok. Sadece ne bu. Her tarafı sapasağlam tertemiz. Her tarafını açıp göstereceğim abi.
Orası nasıl yapılacak?
Burasını abi getireceğim. Terziye terzi tık diye dikecek bunu. Başka hiçbir şey yok. Şunun gibi bak. Bunları sıfır mal hepsi ufak tefek deformasyonları olduğu için ikinci ele çıkarttık bunları biz. Her tarafı sapasağlam abi.
Tamam, onda yüz elli say. İkisi dört yüz verdim. İkisini aldım. Bir tane değil.
Niye elli daha vermiyorsun abi?
Tamam sen bilirsin.
İkisini aldım ama ya. Yavaş yavaş ilerliyoruz işte.
Tamam bakalım. Abi bunun fiyatı ne kadar oluyor?
Abi o satıldı. Abi aldı onu. Ne kadar?
İkisini de ayırsan ben dönüşte alacağım.
üç yüz elli abi.
Şimdi değil. Ben ödemesini yapayım sana.
Sana dört yüz vereceğim. iki yüzünü veriyorum. Geliyorum iki yüzünü verip alıyorum. Tamam.
Ben sana kartımı vereyim abi. Her ne kadar ikinci el mal satsak da ben malımın arkasındayım. Senden kazanılan parayı çoluğuma çocuğuma yediriyorum abi. Her para.
Büyük fribekin var mı? Güzel fribekin. Büyük fribekin var mı?
Vardı abi, iki tane ikisini de verdim. Yan taraftaki esnaflara verdim.
YouTube'da pazar yeri takip edebilirsin.
Tamam abi.
Arkadaşlar kardeşimin kartı. Buradan da ilerleyebilirsiniz. Paranı al. Param burada kardeşim.
Tamam abi.
Onu al oradan da. Ben geleceğim yanına yine.
Bunu da bunun içerisine koyuyorum.
Tamam koy koy aynen öyle. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim hayatım.
Kalabalığı görüyorsunuz. Sabahtan başlıyor. İnanılmaz bir ilerleme. Yok yok. Hayırlı işler. Kolay gelsin abla, nasılsın? Çek ya, ne olacak sanki. Hele dayımı çekmem olur mu ya? He, dedem o ya, senden genç o ya.
Dede Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Ne kadar çakının fiyatı?
Hangisi abi? iki yüz elli lira abi.
Şu.
Şu üç yüz lira abi.
Yürümeye yer yok ya. Arkadaşlar yürümeye yer yok. Nur yağmış mı? Ya yağmış. Biraz önce yağmış. Al.
Nurettin abi hayırlı işler.
Sen niye bana yazıyorsun?
Arkadaşlar tamamını çeksek de gezip gelmeniz için video çekiyorum. Görmeniz için.
Şuraya girer mi ya? Şu dolapların şeyleri var ya. Ayıp ediyorum. Kaç tane? Sana kaç tane abla?
Ürün yelpazesi sonsuza yakın. Ben bu videoyu sonlandırıyorum. Size bundan sonraki videolarda yardımcı olmaya çalışacağım.
Evet buyurun buyurun buyurun. Dilan Polat da buradan giyiniyordu. Buyurun.